Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaç tane top sektireceğimize bakacağız. Şimdi kaç tane top sektireceğimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. altı, birinci el altı. De buraya birinci el altı yazıyorum. Şimdi birinci el altı. Şimdi arkadaşlar ikinci ele bakacağız. Bir, iki, üç. İkinci el üç. İkinci el üç. İkinci el üç. Şimdi dördüncü el. Bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü el. Arkadaşlar bu arada on ele çekeceğim. Ee, üçüncü el beş. Şimdi üç. Şimdi dördüncü el. Geçin geçin. Bir, iki. İki. Dördüncü el iki. Beşinci el. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş. Beş, beş, beş. Şimdi al, yok, beşinci el. Şimdi yapacağız beşinci el kaç olacak? Şimdi beşinci ele bakıyorum. Bir. Arkadaşlar bir dakika, bu sayılmaz. Çünkü yandan attım ve şuraya geldi. İki, üç, dört. İşte arkadaşlar. Ama bu sayılıyor. Dört. Dört. Beşinci elde dörtte tamamladık. Altıncı el. Bir, iki. İki. Bu da sayılıyor. Altıncı el iki. Şimdi yedinci el. Bir, iki. Bu da iki. Arkadaş. Arkadaşlar bu da iki. Yedinci el. İki. Şimdi sekizinci el. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı. Arkadaşlar yedinci yok. Neydi ya? Sekizinci eli de altıya tamamladık. Şimdi dokuzuncu el. Bir, iki, üç, dört, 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 Dokuzuncu el. Dört. Bu eli on yapmalıyım. Şimdi onuncu eli de yazıyorum. Onuncu el kaç acaba? Bir, iki. Ay top kaçtı. Top kaçtı. Arkadaşlar şu an onuncu eli de ikiye tamamladık. Arkadaşlar şimdi size bunu göstermek istiyorum. Böyle. Arkadaşlar umarım like atmayı, abone olmayı unutmazsınız. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz İhsan ailesi.